Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Bugün çocuklar yine bir istek üzerine Volkswagen, oh fena düştü. Volkswagen Scirocco yapıyoruz. Aracımız gerçekten mükemmel bir araç. Çok güzel çocuklar, spor görünümlü. Bayağı da hızlı bir aracımız. Zaten göreceksiniz birazdan. Nereden inelim? Şimdi süper kahramanlarımız bizi bekliyor zaten. Onların yanına gideceğiz. Hepsi orada. Araçlarımıza gerçekten bayılacaksınız. Abartmıyorum. Oo, fena uçtu Şimşek. Vallahi dostum Şimşek yavaş bakalım. <laughs> Evet çocuklar, araçlarımız yine söylüyorum gerçekten çok başarılı. Yani tam genç arabası. Genç arabası tanıtımı yapacağız bugün. Testi yapacağız. Kullanacağız. Dağlara, taşlara çıkacağız o araçlarla. Gerçekten bayağı beğeneceksiniz. Yollarda biraz karıştırdık bu arada çocuklar. Evet, şuradan döneceğiz. Evet, doğru yerdeyiz şimdi. Aracımızı böyle güzel bir yere koydum sizler için. Evet, işte buradalar. Şimdi Şimşek'i şuraya park edelim. Daha sonra yanlarına gidelim bakalım çocuklar. Evet, Şimşek dostum burada bekliyorsun bizi. Biz şimdi Scirocco'ları test etmeye gideceğiz. Daha sonra tekrardan seninle görüşeceğiz. Evet çocuklar, süper kahramanlarımız burada. Evet, Hulk şu an hazırlık yapıyor. Görüyorsunuz zaten. Orada kim varmış, kim varmış? Evet, Demir Adam araçta sanırım ufak bir sorun var. Onu halletmeye çalışıyor. Batman elinde yine belgelerle eksikleri kontrol ediyor. Yine Steve de her zamanki gibi eğlencesinin peşinde. Evet çocuklar, isterseniz şimdi size bir araçları göstereyim. Gelin bakalım. Araçlarımıza bir bakın çocuklar. Of çocuklar, aracımız gerçekten süper ötesi bir şey. Çok spor bir görünümü var. Gerçekten çok başarılı olmuş araç. Gerçekten ellerine sağlık yapanların, mükemmel yapmışlar. Aracımız gerçekten her şeyiyle dört dörtlük. Çok zevkli bir araç. Kullanması da zevkli, öyle düşünüyorum. Gelin bir de isterseniz aracımızın içine bakalım çocuklar. Evet, içine bakın çocuklar. Tek kapı bir aracımız var. Koltuk döşemelerimiz, spor koltuklarımız mevcut. Önde konsolun üstünde 3 tane devir göstergesi, turbo falan vesaire o tarz göstergelerimiz var. Direksiyonumuz spor direksiyon, göstergelerimiz falan gerçekten mükemmel bir şey çocuklar. İsterseniz süper kahramanlarımız orada yine tamirata, kontrolleri falan yapsın, oynamaya devam etsinler. Biz şimdi ilk <laughs> Hulk fena yorulmuş. Evet, Örümcek'le beraber mavi araçla hız testi için yola çıkalım isterseniz. Çocuklar şuna bakın. Gerçekten aracımız mükemmel. Şöyle bir kaydıralım. Oo, fena. Gerçekten fena. Evet, hız testi başlasın bakalım çocuklar. Evet. Vay vay vay, hızlanışını görüyorsunuz. Hızlanışı gerçekten çok başarılı. Bayağı hızlı. Yani bir anda hızlanıyor. Pek fazla yol kat etmesine gerek kalmıyor. Nereden gidelim çocuklar? Yollarda bayağı. Oo, fena. Çocuklar şunun dönüşüne bakın. Gerçekten çok güzel dönüyor. Evet. Otoparkta da ışıklarımızı da yakalım. Vay be, ışıklar mükemmelmiş gerçekten. Şimdi evet, hem şöyle bir yol tuşa bakıyoruz. Ufaktan bir ana yola çıkamadık çocuklar ya. Aksiliğe bakın. Evet, şuralara biraz test edelim. Evet, aracımızın hızı gerçekten çocuklar şuna bakın, bayağı iyi gidiyoruz ya. Vallahi şehir içindeyiz bir de. Ama ne dersiniz?
Gayet iyi yani. Bayağı hızlı gidiyoruz şu an. Biraz da turbo yapalım, ne dersiniz? Oo fena. Aracımız sanki böyle bir şeyler tutuyor gibi çocuklar aracı sanki. Böyle bir gariplik var. Ama şöyle yandan baktığımız zaman zaten hızı anlayabiliyoruz. Ön taraftan bakınca anlaşılmıyor. Aracımızın hızı gayet yeterli çocuklar. Çok çok hızlı değil ama yeterli yani. Ama görünümü falan çok muhteşem bir görünümü var gerçekten. Ve bir kaydıralım. Gerçekten çok güzel çocuklar. Aracımız mükemmel. İsterseniz örümceği şuraya bir park edelim. Burada biraz dinlenmeye koyulsun. Biz şimdi diğer süper kahramanlarımızın yanına gidelim. Diğer testlerimiz bizi bekliyor çünkü çocuklar. Evet çocuklar, şimdi Hulk'la beraberiz. Hulk'a bugün sarı aracı ayırdım. Hala Demir Adam orada test diyorum. Tamirat yapıyor. Steve hareket ediyor, dans ediyor. Biz şimdi Hulk'la beraber çocuklar. Evet, sarı aracımız da gerçekten bayağı iyiymiş yani. Ne dersiniz çocuklar? Vay be, şimşekle çok güzel yakışırlar yan yana. Evet. Şimdi Hulk'la beraber isterseniz hasar testi yapalım çocuklar. Hadi bakalım hasar bölgemize gidelim bakalım. Evet çocuklar, dağımıza geldik. Şimdi başlayacak birazdan hasar testimiz. Sağlamlığına bakacağız Scirocco'nun. Volkswagen Scirocco tam bir genç arabası çocuklar. Hepinizin çok isteyeceği gerçekten güzel bir spor görünümlü bir aracımız var. Evet, uçuş başlasın bakalım. Oh, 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 neler olacak bakalım. Vallahi şu an fena sağlam gidiyoruz. Ama şu an kafa üstü çakılacağız. Bir yerler kırılacak mı diyecektim ama şu an ben henüz bir şey göremedim çocuklar. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama bir yer uçmuş. Bir şeyler gidiyor. Oo, arka tampon. <laughs> Arka tampon gitti çocuklar. Evet, şu an devam ediyoruz. Oo, Hulk geliyor. Of. Of of of. Mükemmel bir uçuştu. Gerçekten Hulk dostum. Harika uçtun. Örümcek abi. Ya bu Scirocco gerçekten çok güzelmiş ya. Ama vallahi aracı mahvettim. Kusura bakmayın çocuklar. Aracı gerçekten. Vallahi şuna bak, yer tarafını kırdım ya. Aa, şimdi şu trenle bir çarpıştırayım. Arabayı patlatacağım vallahi. Ben karışmam Örümcek abi. Tamam dostum, hadi bakalım. Evet çocuklar, tren de geliyor. Patla bakalım Scirocco. Patlasın. Oo, çocuklar <laughs> <laughs> arabanın önüne bakın. Çok komik oldu ama patlamadı. Vallahi yani ilk seferde patlamayan bir araç gerçekten dayanıklı bir araçtır bence çocuklar. Evet, mesafemizi epey açtık. Güzel bir dönüş geldi. Şimdi tekrardan yapıştır bakalım Scirocco. Oo, vallahi çocuklar şu an çok fena kömür oldu araç. İn bakalım Hulk dostum. <laughs> Oh çocuklar, Hulk dinlemiyor. İn dostum Hulk, lütfen bir şey olacak sana. <laughs> Çocuklar <laughs> Hulk inemiyor. Evet, şimdi indi. Evet çocuklar, aracı gerçekten mahvettik ama araç sağlam çocuklar. Gerçekten dayanıklılığı süpermiş. Çünkü ilk çarpışta trene hiçbir şey olmadı. Gerçekten bravo. İsterseniz diğer testimize gidelim çocuklar. Hulk da şurada biraz ağacın altında serinlesin hem de. Evet çocuklar, şimdi Demir Adam'la beraberiz. Tamiratı bitirmiş Demir Adam. Tekerlerde biraz sorun varmış. Onları hallettim dedi. Şimdi binelim. Şimdi Demir Adam'la beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Demir Adam'la beraber Suda performans testi yapıyoruz. Bataklığımıza gidelim mi? Hadi bakalım çocuklar. Evet çocuklar, bataklığımıza geldik. Şimdi ufaktan aracımızı görüyorsunuz. Bayağı alçak bir araç. Yani spor bir görünümlü var hem de. Çok fazla dayanıklılık göstermez. Çok fazla bence çok fazla zorlamayalım diye düşünüyorum ama ufaktan bir alıştırmalara başlayalım. Bakalım duruma göre. Bakın çocuklar, çok çabuk gömülüyor. Çünkü çok küçük bir araç. Küçük ve yere basık bir araç. Çok fazla dayanamaz ama deniyoruz. Bakalım buradan geçecek miyiz? Oo, evet. Biraz yardımcı <laughs> oldum ben kendisine Scirocco'nu. Yoksa kalıyordu çocuklar. Evet, bir de şuradan geçmeye çalışalım bakalım. Oo, evet. Hadi bakalım dostum. Scirocco yapabilirsin bunu. Vallahi geçti çocuklar. Oo, yere bakan yürek yakan Scirocco. Gerçekten şu an gayet başarılı gidiyor. Yani beklediğimizden daha iyi çıktı performansı. Şuradan geçebilir miyiz? Ne dersiniz? Deneyelim mi? Hadi bakalım. Oo, Volkswagen gerçekten çok güzel bir spor ve genç arabası yapmış. Gerçekten harika bir araç. Bir de şuradan deneyelim çocuklar. Geliyor Scirocco, gelsin bakalım. Evet, yine geçtik. Vallahi yine geçtik. Aman devirmeyelim. Demir adam dostum, sakin ol bakalım. Çocuklar, aracımız şu an gerçekten bayağı başarılı çıktı. Yani minik küçük bir araç ama vallahi ortalığı fena yaptı. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ama hadi bakalım, gelin şunu batıralım artık. Buradan geçemez sanmıyorum ama. Şu an motoru durmadı çocuklar. Oo, <laughs> wow, işte bu. Gerçekten alkış hak etti çocuklar. Scirocco ve Demir Adam. Gerçekten nasıl geçti oradan? Ben durdu diye düşündüm ama motor hiç durmadı. Vallahi Scirocco bizi şaşırttı çocuklar. Ne dersiniz? Scirocco gerçekten çok başarılı bir araç. Vallahi hala durmadı. Şaka yapmıyorum. Cidden durduramıyorum şu an aracı. Evet. Hadi dostum. Vallahi yine geçti. Hadi bakalım, artık buradan da geçersen sana helal olsun derim zaten. Oo, helal olsun çocuklar. Vallahi helal olsun, bu araç gerçekten çok başarılı. Burayı da geçemez herhalde artık, değil mi? Yok, bu kadar da değil. Hala motoru durmadı. Hala durmadı. Şimdi durdu ama neredeyse yine çıkacaktı. Şu an vallahi jiplerden bile iyi yaptı çocuklar. Suda performans ve Demir Adam. Gerçekten bravo dostum. Harikasın bugün. Evet çocuklar, şimdi biz diğer testimize gidelim. Bu test mükemmeldi gerçekten. Evet çocuklar, şimdi Batman'le beraberiz. Batman'e siyah aracı verdim. Steve de hala oynuyor ya. Hiç yorulmadı gerçekten çocuklar. Siyah araç da Batman'e gerçekten çok yakıştı bence çocuklar. Ne dersiniz? Evet, Batman'le kaydırış testi yapacağız. Oo, fena başladı şu an. Araç çok yakışıklı olmuş vallahi çocuklar. Ne dersiniz? Evet çocuklar, aracımızı beğendiniz mi? Lütfen yazmayı unutmayın. Aynı zamanda yine hangi süper kahramanımızın testini beğendiniz? Lütfen yazmayı unutmayın çocuklar. Aracımıza bakın. Gerçekten mükemmel. Evet, kaydırış testi yapıyoruz şu an. Kaydırma testi. Aracımıza bakın, durmuyor. <laughs> Gerçekten manyak bir şey bu araç.
Evet, şuna bakın çocuklar. Aracımız çok başarılı. Evet, küçük bir tabelayı devirdik ama gerçekten şu an fena gidiyor. Ne dersiniz? Bakın kaydırmaları falan gerçekten çok iyi. Aracımız biraz savuruyor ama onda yapacak bir şey yok. Gerçekten çok iyi bence. Bakın. Evet, küçük bir tabelaya çarptık ama çok iyi döndük. Gerçekten çok iyi döndük. Biraz daha bir kaydırma yapalım çocuklar. Daha sonra bir daire çizmeye çalışacağız. Bakalım çizebilecek miyiz? Evet. Yani vallahi ben şu virajlara böyle kaydırarak girmesini çok beğendim. Gerçekten iyi dönüyor virajlara kayarak. Bakın. Gerçekten çok iyi çocuklar. Aracımızı durdurmak gerçekten çok zor. Önden çekişli bir aracımız bu arada. Evet. Mükemmel bir şey çocuklar bu araç. Gerçekten. Vallahi harika. Şuna bakın. Durdurmak çok zor ve çok güzel kayıyor. Çok zevkli kullanması. Hadi gelin bir de isterseniz bir daire çizmeye çalışalım. Daha sonra Steve'le beraber dağa falan çıkacağız zaten. Evet, bir kaydıralım bakalım. Evet. Daire nasıl çizeceğiz bakalım. Oo, fena. Gerçekten iyi bir daire çiziyor çocuklar. Her ne kadar Ferrari, Lamborghini gibi olmasa da bence gayet başarılı. Ne dersiniz? Bakın. Evet, yani çok çok iyi değil ama yani ne dersiniz çocuklar? Bence iyi ya. Vallahi iyi. Gerçekten iyi. Mükemmelsin dostum Batman ve siyah Scirocco gerçekten çok başarılı. İsterseniz bu kadar kaydırma testi yeterli. Şuraya park edelim aracımızı. Vay be, gerçekten süper park ediyor. Oo, son iyiydi çocuklar. İyi noktayı koydu testimize. Şimdi gidelim Steve'le bakalım neler yapacağız. Evet, şimdi Steve'le beraber Steve'de siyah aracı, siyah diyorum, beyaz aracı veriyorum. Bin bakalım Steve dostum. Evet, Steve'le ne yapacağız biliyorsunuz, kapını kapat dostum. Açık bırakma, üşürsün valla. Evet, şimdi ne yapacağız Steve'le? Steve'le tırmanış yapacağız. Dağa falan çıkmaya çalışacağız. Aracımız biraz küçük. Bilmiyorum ne kadar dayanıklı olacak ama şimdi hep beraber deneyeceğiz. Evet, şimdi dağlık bölgemize geldik çocuklar. Evet, hem biraz gezinti yaptık. Direkt öyle geçmek istemedim. Şimdi bakacağız. Scirocco'yu görelim. Şu an bütün testlerde gayet başarılıydı. Ben beğendiğinizi düşünüyorum. Scirocco gerçekten çok spor bir araç. Çok spor, güzel. Genç aracı zaten. Şimdi bakacağız çocuklar. Evet, şimdi bakacağız. Şuraya çıkmaya çalışalım bakalım. Of, tahtaları da fena kırdık. Evet. Tam test geliyor. Bakalım çıkabilecek mi? Oo, vallahi çok iyi çıkıyor. Çocuklar çok iyi çıkıyor. Gerçekten çok başarılı. Scirocco'muz gerçekten süper bir araçmış. Yine isteklerinizi yazmaya devam edin. Biraz aksadı çünkü demiştim oyunda güncelleme vardı. Video çekemedim o ara. Ama şimdi artık devam ediyoruz.
İsteklerinizi ben hep okuyorum zaten çocuklar, yapmama gibi bir durum yok. Sadece oyun bozuk olduğu için yapamadım yani. Yoksa yapıyorum biliyorsunuz. Herkesin isteğini yapıyorum aksatmadan. Şu an bence aracımız gayet başarılı. Aşağı doğru binişimizi yapalım. Daha sonra testimizi bitireceğiz. Bir güzel bir uçuş gelsin bakalım Steve'den. Vallahi harika. Gerçekten mükemmel. Şöyle tam da vallahi yerini buldu çocuklar. Tam da gölgeliğe geldi ağacın altına. Şurada da biraz dinlensin Steve. İn bakalım dostum. Evet çocuklar. Testimiz böyleydi. Videomuzu gördünüz. Umarım Scirocco'yu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen yazmayı unutmayın. Süper kahramanlarımızın testini hangisi daha iyiydi? Lütfen onu da yazmayı unutmayın çocuklar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.